Malını ve canını Allah için feda etmeye hazır olmalısın. Yoksa kolay kolay bir yere varamazsın. Bu dünyadaki her şey geçici, her şey fanidir. Ama öteki dünya kalıcıdır. Orada sonsuz bir süre kalacaksın. Bu yüzden mala bu kadar değer vermeyin. Hiçbir şey maddiyat, maddiyat her şey değildir. Manevi dünyanızı geliştirmediğiniz müddetçe huzur bulamazsınız, bir yere varamazsınız. Başkaların, başkalarını kötüleyerek, başkalarını laf atarak, kötü sözler söyleyerek bir yere vardınız, yükseldiniz, birilerine elediğinizi zannettiniz. Ama aslında öteki dünyada söylediğiniz her sözden hesaba çekileceksiniz. Ağzınızdan çıkan her kötü sözden, her şeyden hesaba çekileceksiniz. Gıybet yaptın, dedikodu yaptın, yalan söyledin, iftira attın, laf taşıdın, küfür ettin. Bunların hepsi azap olarak, cehennemde azap olarak geri dönecek. Eğer tövbe edip af dilemezseniz ve kul hakkı yediyseniz çok büyük günaha girmişsiniz demektir. Kul hakkını da e, Allah bütün günahları affeder ama kul hakkını affetmeyebilir. Bu yüzden bol bol istiğfar çekin ve lütfen kimsenin kul hakkına girmeyin.